Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu poşete telefonu koyacağız.
Abi kestiği zaman ne oluyor biliyor musun?
Sonra da çalkalayacağız.
Temel için kazıyorsun. Kot farkını düşürmek için de kazıyorsun.
Bakalım ne olacak.
Abim Cemal'in evi gibi yapıyor.
Sizlerle birlikte çok merak ediyorum.
Kalıyor Bodrum'da, kapı dairesinde.
Çıkan sesler yüzünden özür dilerim.
Öyle yapıyor.
Hemen başlayalım.
Ön tarafında yeşilleri
Evet arkadaşlar. Bakalım. Çok merak. Arkadaşlar siz nereye Arkadaşlar siz nereye düşmüşsünüz? Aa!
Tamam, Servet'e selam.
Arkadaşlar eğlenceli miydi? Dur. Şuran kırılmış.
Evi evin olduğu yere dikecek şekilde hesap yapsın.
Senin günlük temizliğini yapmadım mı yoksa?
üç metre aşağı
Hemen yapalım. Önce saçını tarayalım. Şöyle kesin silerim.
üçe beş dedi, değişti mi? Yasa. Gerçi köy yeri o kadar basmayabilirler. Samsun'da üçe beş.
Arkadaşlar görüşürüz.
Tamam, benim için abi o.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'ınızı seviyorsanız da dört tuşa basın.